İnsan hakları bir halkın, bir toplumun, dünyadaki bütün insanların haklarıdır. Onu ele geçiremezsiniz. Biz inadına burada duracağız dedik. Nuriye ve Semih de bugün buraya gelecek, 1.30'daki açıklamaya katılacaklar. Ayrıca şimdi bir tane sloganımız var biliyorsunuz. İşimizi geri istiyoruz sloganı. Şimdi biz ona bir slogan daha ekledik. Çiçekleri geri istiyoruz. Çünkü Ankara polisi çiçeklerimizi çaldı burada. Ve onlara defalarca söyledik. Dedik ki siz çiçekleri koparabilirsiniz, ezebilirsiniz ki gözümüzün önünde burada ezdiler. Ben defalarca şahit oldum. Baharın gelişini engelleyemezsiniz dedik kendilerine. Burada çok haklı konuşuyoruz. Burada böyle yani cesaretli çıkmamızın nedeni şahsen çok cesaretli olmamızla alakalı değil, çok haklı olmamızla alakalı. Yani yasa dışı olan burada AKP hükümeti. Ya ne anayasası var, ne hukuku var, ne başka bir şey var. Biz diyoruz ki siz yasa dışısınız. Biz burada vatandaş olarak emeğiyle işini kazanmış, sizin gibi soru çalarak, bilmem ihaleye fesat karıştırarak bir yere gelmiş insanlar değiliz. Benim annem, babam ev temizliğiyle hayatını kazandı. Bizi böyle okuttu. Biz emeğin ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Yani emeğimizin değerini bildiğimiz için de burada direniyoruz. Yani bu sadece bir işe geri dönme mücadelesi de değil zaten. Onur mücadelesi. Yani şöyle yüksek yüksek bir yerlerden arkadaşlar bulup kendimizi işlere yerleştirebilirdik burada 6 kişi. Ama biz bunu tercih etmedik. Biz dedik ki AKP hükümeti bizim üzerimizden bütün toplumu ele geçirmek istiyor, susturmak istiyor. Sorun budur. Yani biz bu toplumun susmayacağını biliyoruz ve biz o susmayan onurlu üyelerden birisi olmak istiyoruz. AKP hükümeti OHAL ilan ettiğinde, KHK'leri çıkarttığında ve tarihte ileriki bir zamanda o gün kim ne yapmış diye sorulduğunda biz fotoğrafta gözümüzün kapalı çıkmasını istemiyoruz. Biz gözümüz açık, başımız dik olarak bu insan hakları anıtı önünde durmak istiyoruz. Biz onun için buradayız. Başka herhangi bir şekilde şimdi yandaş medya ve çeşitli çevreler şunu yapacaktır. Onlar terör örgütü diyecektir, bilmem ne diyecektir, kampanyaya başlayacaktır. Biz diyoruz ki eğer biz kuşun kanadını incittiysek bize dava açın, biz bunun hesabını veririz. Çünkü biz kötü bir şey asla yapmadık. Kötü bir şey yapan sizsiniz. Orduda bir yerlere insanları yerleştiren, emniyette yerleştiren sizsiniz. Düşünebiliyor musunuz? Savcı ve hakimlerin %55'i şu anda tutuklu ya da ihraç. %55'i. Yani bu ülkede hukuk bir çeteymiş aslında. Ve bugün de işte 800 AKP'li hakim alındı. Hepsi il başkanı, bilmem il başkanının oğlu kızı türünde. Yani bugün devletin bütün kurumları bir partiye, bir çeteye ya da bir cemaate teslim ediliyor.
Mesela Nuriye ve Semih'i niçin işten attılar? Onlar öğrencilerini herhangi bir cemaate teslim etmek istemediği için attılar. Sorun budur. Bunu teslim etmedikleri için, Ensar'a izin vermeyecekleri için işten attılar. Beni Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan ihraç ettiler. Şimdi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı diyor ki Hollanda'ya gittim, oranın polisi bana çay vermedi diyor. Siz burada kameralar önünde gördünüz, defalarca beni burada sürüklediler, üstümü çıkararak sürüklediler ve arabada dövdüler. Şimdi o vicdansız Aile Sosyal Politikalar Bakanı'na ben sormak istiyorum. Yani siz çaydan bahsediyorsunuz, biz dayak yedik, annemi yanımda dövdünüz siz. Ve benim suçum nedir? Ben size tekrar tekrar soruyorum. Hakkımda açtığınız bir tane dava var mıdır? Zaten hakkımda açabileceğiniz bir dava olsa çoktan açardınız, çoktan ceza verirdiniz, çoktan ihraç ederdiniz. Olmadığı için, bulamadığı için bu yöntemi, bu KHK'leri tercih ettiniz. Biz Kamu Emekçileri Sendikası üyesi olduğumuz için, size karşı durduğumuz için, size biat etmediğimiz için bizi ihraç ettiniz. Biz bunu biliyoruz ve bu haklılıkla burada duruyoruz. Şimdi zannediyorlar ki alanı aldıklarında, şu insan hakları anıtının çevresini polisle sardıklarında bu iradeyi yok edeceklerini zannediyorlar. Veli niçin sussun? Yani şimdi Nuriye ve Semih 65 gündür aç. Kimileri diyor ki biz açlık grevini desteklemiyoruz. Biz de diyoruz ki açlık grevini desteklemek zorunda değilsiniz. Zaten biz de açlık grevini destekliyoruz diye bağırmıyoruz. Biz açlık grevi bitsin diye bağırıyoruz. Bitsin diyoruz çünkü bunun bir formülü var. İşimizi geri istiyoruz. Yani burada bu çok zor bir şey değil. Kaf Dağı'nın zirvesini istemiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. Ve bu iş öyle bir şey ki herhangi bir kanuna ve hukuka sığdırmadan ihraç ettiğiniz işimizi istiyoruz. Bize anayasa yolunu kapattınız, bize Danıştay'ı kapattınız, Yargıtay'ı kapattınız, bütün mahkemeleri kapattınız. Bize sokağa çıkmak dışında bir çare bırakmadınız. Sokağa çıktığımızda da buraya polis amiri gelip ben tek başıma şurada otururken burada oturamazsın dedi bana. Niçin dedim, anayasaya mı aykırı, kanuna mı aykırı diye sorduğumda hayır canım öyle istiyor dedi. Şimdi biz birkaç tane otoriter kişinin, baskıcı kişinin canının istediği gibi mi yaşayacağız? Ben öyle yaşamayacağım. Buradan söylüyorum. Yani ben asla bunu kabul etmiyorum. Tutuklayabilirsiniz, öldürebilirsiniz. Bunları yapmadınız değil, yaptınız. Benim kolumu koparttınız. Bunları her zaman yapabilirsiniz. Ama önemli olan insan gözünü hayata yumduğunda rahatla yumabiliyor mu? Gözü arkada kalıyor mu, kalmıyor mu? Benim gözüm arkada kalmayacak. Hiçbir otoritere, hiçbir baskıcıya, hiçbir işkenceciye boyun eğmedim diyeceğim gönül rahatlığıyla. Ve burada bize sahip çıkan milyonlar var şu anda. Onlar da bunu söyleyecek. Ve tekrarlıyorum. Biz Tarihin fotoğraf makinesi bizim fotoğrafımızı çektiğinde bizim gözümüz kapalı çıkmayacak. Biz ayakta olacağız, gözümüz açık olacak, yumruğumuz da havada olacak. Bu ayrıca solcuların davası değildir. Buradan söylüyorum. İhraç edilmiş binlerce, on binlerce insanın, aynı zamanda oyu çalınmış binlerce hayırcının ve demokrasiden, insan haklarından yana kalbi atan herkesin mücadelesidir. Biz bunu böyle biliyoruz. Yani birisi kendisini sağcı hissediyorsa, bilmem muhafazakar hissediyorsa biz onun karşısında değiliz. Biz diyoruz ki eğer vicdanınız varsa Veli'nin, Nuriye'nin, Semih'in, Esra'nın, Mehmet'in hakkını savunabiliyorsanız, evet bu insanlar haklı diyebiliyorsanız siz vicdan sahibisiniz ve biz sizinle birlikteyiz. Bunu söylüyoruz. Milyonlara da bunu söylüyoruz. AKP'ye oy veren insanlara da söylüyoruz. Siz belki Türkiye ilerliyor diye oy vermiş olabilirsiniz. Saygı duyarız, bir şey demeyiz. Ama biz size diyoruz ki yakasına yapışın bu yetkililerin. Semih'i niye işten attınız? Çocukları yetiştiren Semih'in. Nuriye'yi niye işten attınız? Akademisyen Nuriye'yi, onca bilimsel araştırma yapmış insanınızı. Veli'yi niye işten attınız? Ben davamdan beraat etmişim, bir kolumu vermişim, AİHM'de sizi mahkum ettirmişim ve herhangi bir soruşturma açamamışsınız. Beni niçin işimden ihraç ettiniz? Bu soruyu bütün topluma soruyorum. Bütün topluma. Tek bir tanesine değil, herkese. Yani kendisine AKP'liyim diyene, kendisine MHP'liyim diyene, kendisine CHP'liyim diyene, ne olursa olsun soruyorum. Siz Veli'yi niçin işten attınız? Ve buna soru, bu toplum bu soruya cevap bulacak. Bu polisler, bu otorite biz bu soruya bir cevap bulacak. Veli'yi niçin işten attınız? Ve biz buradan polislere de soruyoruz. Siz 9300 arkadaşınız öyle eften püften sebeplerden açığa alınırken, ihraç edilirken neredeydiniz? Size de diyoruz ki onurunuzu ayağa kaldırın. Arkadaşlarınız yanınızdan bir bir alınırken, götürülürken onurunuzu ayağa kaldırın, hayır deyin. Biz hayır dedik, hayır demeye devam ederiz ve boyun eğmeyiz. Burada bugün son olarak söylüyorum. Bir sloganımız vardı. İşimizi geri istiyoruz. İkincisi bugün polise yönelik sloganımız var. Çiçeklerimizi çaldınız, çiçeklerimizi istiyoruz. Baharın gelişini asla engelleyemezsiniz. Osman arkadaşımız çiçeği getirdi. ÇiçeklerGiderÇiçeklerGelir. Ve çiçekler de gelmeye devam ediyor. Ben buradan sloganımızı tekrarlıyorum. Önce işimizi geri istiyoruz.
İşimizi geri istiyoruz.
İşimizi geri istiyoruz.
Şimdi de çiçekleri geri istiyoruz slogan atacağız. İstanbul'dan geldi çiçekler. Çiçekleri geri
istiyoruz. Çiçekleri geri istiyoruz.
Yaşasın açlık grevi, direnişimiz.